Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde form öğelerinin geometri özelliğinden bahsedeceğim. Bu geometri özelliğiyle ne yapabiliyoruz? Formlarımızı boyutlandırabiliyoruz ve formlarımızın ekranda açılacağı X ve Y koordinatlarını verebiliyoruz arkadaşlar. Komutun kullanımı şu şekilde. Penceremizi tanımladıktan sonra geometri özelliğini şu şekilde oluşturuyoruz arkadaşlar. Bu komutta ne yaptık? V1 isimli pencerenin geometrisini düzenliyoruz. Penceremizin genişliği 400 olacak. Yüksekliği 300 olacak. Ve penceremiz ekranın 600'e 500 konumunda açılacak arkadaşlar. 600 X pozisyonu, 500 ise Y pozisyonu. Kaydedelim ve çalıştıralım programımızı. Evet. Formumuz belirtilen ölçülerde oluştu ve belirtilen konumda da açıldı arkadaşlar. Bu işlem için biz geometri özelliğini kullanıyoruz formları. Biz eğer formumuzun ekranın ortasında açılmasını istiyorsak arkadaşlar, şöyle bir yöntem kullanıyoruz. Geometri özelliğini şu şekilde kullanıyoruz. Şu arayı açayım. İlk başta ekranın çözünürlüğünü alıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Şu komut bize ekranımızın genişliğini veriyor arkadaşlar piksel cinsinden. Ve bunu VC değişkenine aktarıyoruz. Şu komut ise bize ekranın çözünürlüğünün yüksekliğini veriyor arkadaşlar piksel cinsinden. Ve bunu HS değişkenine aktarıyoruz. Yapmamız gereken işlem şu. Konum X'i formumuzun açılacağı X konumunu hesaplamak için ekran genişliğinden formumuzun genişliğini çıkartıyoruz ve ikiye bölüyoruz arkadaşlar. Formumuzun açılacağı Y pozisyonunu hesaplarken de ekran çözünürlüğünün yüksekliğinden bizim formumuzun yüksekliğini çıkartıyoruz ve ikiye bölüyoruz arkadaşlar. Ve neticeleri konum X ve Y'ye aktarıyoruz. Ondan sonra da geometri özelliğini kullanarak Formumuzun ekranda orta kısımda açılmasını sağlıyoruz arkadaşlar. Formumuzun genişliği 400, yüksekliği 300. Açılacağı X pozisyonu zaten konum X değişkeninde mevcut. Açılacağı Y pozisyonunda konum Y değişkeninde mevcut arkadaşlar. Şu kodumuz sayesinde yazmış olduğumuz kodun penceresi ekranın ortasında açılacaktır arkadaşlar. Kaydedelim ve programımızı çalıştıralım. Evet, formumuz ekranın ortasında açıldı. Şimdi arkadaşlar biz eğer full screen bir form elde etmek istiyorsak kullanacağımız yöntem şu arkadaşlar. İnternette bu işle alakalı birçok metot önermişler. Ama ben bir tanesinin iyi bir performans verdiğini, iyi bir netice verdiğini tespit ettim ve ben de kodlarımda o yöntemi kullanıyorum arkadaşlar. Yöntem şu: formumuzu oluşturmadan evvel şu komutlar ile ekranda tamamen şeffaf olan ve full screen bir pencere elde ediyoruz arkadaşlar. Şurada penceremizi oluşturuyoruz. False değerini aldığı için parametre olarak bu formumuz ekrana basılmıyor. Şu komut sayesinde K isimli pencerenin tamamen şeffaf olması sağlanıyor. Şu komutumuz sayesinde de formun ekranı kaplaması sağlanıyor arkadaşlar. Kapladıktan sonra ben formumuzun ölçülerini alıyorum arkadaşlar. Genişliğini ve yüksekliğini okuyorum ve alıyorum. Bunları width f ve height f değişkenlerine aktarıyorum. Ondan sonra ise bu ölçüleri aldıktan sonra ise formumuzu oluştururken geometri kullanarak almış olduğum bu ölçüleri oluşturduğum ana formun özelliklerine veriyorum arkadaşlar. Şuradaki aldığım genişliği geometri özelliğini kullanarak V1 penceresinin genişliğine veriyorum. Şurada aldığım yüksekliği ise yine V1 penceresinin yükseklik parametresi olarak kullanıyorum arkadaşlar. Ve bu pencerenin 0'a 0 pozisyonunda açılmasını sağlıyorum. Ve doğal olarak da ekranı kaplayan bir form elde ediyorum. Programımızı kaydedelim ve çalıştıralım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekranı kaplayan full screen bir pencere elde etmiş oldum arkadaşlar. Full screen bir pencere elde etmek için ise kullandığımız yöntem bu. Evet arkadaşlar, geometri özelliğinin kullanımı bu şekilde. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.